Üstüme düşen bir büyük vazifeyi gerçekleştirmeye gidiyorum. Bir tane arkadaşımız var, onu idam edeceğiz. Çok çok üzülüyorum ama elden bir şey gelmiyor maalesef. <laughs> Gel bakalım, gel. Wow, çabuk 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 çabuk. Çık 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 çabuk. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Merak etmeyin arkadaşlar. Sadece kendisine birkaç sorguya sokup çıkaracağız. Korkmayın. O artık bir melek.
Ardurugen.
Acımaz, korkma. Acımaz. Gel o zaman, gel. Steven Miller suçunu tam olarak bilmiyorum ama genelde çok ağır suçların kaldığı bir infaz kurumu burası beyler. Aha. İyi bir insandı aslında. Kendisini seven insanlar var, görüyorsunuz. Vah be. Hiç yakışmıyor sana.
Aukiro Miron.
Sana ilk başta acımıştım. Lakin
Oken mia.
tik tak tik tak başka.
Kuemika.
Tabii ki.
Aken mathen hiram. Ardurugen.
Aha.
Videhon.
Bir haftalık dostum ya. Seni o kadar jopladım, şey yaptım. Gidiyorsun ha? Son sözün var mı?
Kuemika.
Ah, Steven.
Aken mathen hiram.
Helal lan sana. Ailesini bile düşünüyor pezevenk.
Oken mia.
Son sözlerim mi? Ah, ah. 2000 bal 4000 Alper'e kaldırmamız lazım. Ama biz çabuk ölsün diye, acı çekmesin diye bunu 10.000'e kaldırıp bunu da sonluyoruz.
<laughs> Aa.
Hiç yakışmamış lan. Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? <laughs> Ölmüş lan. Baba kendine dikkat et orada, tamam mı? Geleceğiz biz de. Bitirdin lan bizi Özgür.
Tamam, bir ibneden daha kurtulduk.
Oh, come on. Vorelhin.
Bakalım bizim mahkumlar ne yapıyor?
Geren Maron.
Pezevenk. Ne diyorsun? Aşağılık.
Styleful.
Bir tane piç vardı lan. Neredeydi o?
Coming Horen.
Vay orospu evladı vay.
Banti patin Kongobo.
Komidar.
Kalk lan. Kalk. Kalk. Amına, amına oğlu kalk.
Onde bire nachen.
Neyse. Bugünlük sona erdi. Bunu da dövelim amına koyayım. Çok yoruldum ya.